Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hız konusuyla birlikteyiz. Reaksiyon hızının ölçülmesiyle başlıyor konumuz. Peki reaksiyon hızı demek ne demek? Birim zamanda madde miktarındaki değişimi biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Reaksiyon hızı diyeceğiz. Peki madde miktarındaki değişimden kastım ne? Biliyorsunuz ki bir tepkimede girenler ve ürünlerimiz vardır. Bu giren ve ürünlerden birinin derişimindeki değişim miktarını biz kime böleceğiz? Zamana böleceğiz. Madde miktarındaki değişim kastımız budur. Ne kadar harcanmışsa, ne kadar oluşmuşsa, hangi zaman aralığında gerçekleşmişse tepkime hızını bulurken madde miktarındaki değişimi zamana bularaktan hesaplayacağız. Ve tepkime hızının gösterimi de TH ile, büyük V ile, küçük R ile veya büyük R harfleriyle gösterilebiliyor arkadaşlar. Şimdi örneğimizde netleştirelim tepkime hızını. Baktığınız zaman giren tarafta A2 ile B2 var. Ürünümüzde kim var? 2 tane AB var. Peki A2 ve B2 ne tarafta? Giren tarafta. Girenler birim zamanda ne yapacak arkadaşlar? Harcanacak. O nedenle A2 ve B2 için neler yazmışız? Harcanma hızı. Peki AB ne tarafta? Üründe. AB de birim zamanda ne yapacak? Oluşacak. Bu nedenle bunun hızına ne diyeceğiz? Oluşma hızı diyeceğiz. Geldik gösterime. Küçük e ile gösterdik biz hızımızı. A'nın hızına baktığımız zaman önünde bir eksi var. Bu eksi neyi gösterecek arkadaşlar? Harcandığını. Harcandıkça ne yapacak bunların değerleri? Azalacak. Hız eksi çıkmayacağı için önüne bu nedenle eksi koyuyoruz ki işlemler artı çıksın diye. Peki yani siz eksiği gördüğünüz zaman bunların ne tarafta olduğu aklınıza gelecek? Giren tarafta harcandıkları aklımıza gelecek. A'nın miktarındaki değişim bölü zaman aralığı. B'nin hızını yazarsak B'nin miktarındaki değişim bölü zaman aralığı. AB de üründe olduğu için AB'nin miktarındaki artış bölü zaman aralığı olarak gösterilir. Peki tepkime hızlarının kıyaslanması sorulursa bize sorularda. Tepkimemizi tekrardan yazdık. Şuraya bir ifade yazdık. Kimi yapacağız? Katsayıların eşitliğini. Baktığımız zaman katsayıları 1, 1, 2. O zaman biz bu katsayıların eşitliğini ortak bir sayıda eşitleyebilmemiz için burayı 2 ile, burayı 2 ile ve burayı da kaçla çarpacağız arkadaşlar? 1 ile. Bu durumda katsayıların eşitliğinden hız ifadesi ne gelecektir? 2 ile çarptığım için 2 tane RA2'nin hızı eşit olacak. 2 tane RB2'ye, 1 ile çarpacağım için o da kime eşittir? RAB'ye eşittir deriz. Peki bu sorular hızlarının harcanma ve oluşma tarzından yazılıp bize tepkime de sorulabilir. Böyle bir şey veriyorsa önünde de eksi görüyorsak ne anlayacaktık arkadaşlar? Girenlerde yani harcandığını, artıysa da nerede olduğunu anlayacaktık. Ürünlerde yani oluştuğunu.
Şimdi o zaman bizim girenlerde kim varmış? Bir tane N2 ile bir tane H2 var. Ve şuradaki de arkadaşlar katsayıyı gösterecek. O zaman N2'nin katsayısı 1. Hiçbir şey yazılmamış. H2'nin katsayısı ise 3 ve NH3'ün katsayısı ise nedir? 2'dir. Yani tepkimemizi elde ettik. Peki bu tepkimede hız kıyaslanması sorulursa ne yapacaktık? Katsayıların eşitliğini kullanacaktık. Şimdi bakarsak 1, 3, 2 kaçta eşitlenecek? 6'da. O zaman N2'yi kaçta çarpma yapmam lazım? 6 ile. Bu nedenle 6R N2 eşittir. H2'nin de 6 olabilmesi için 2 ile 2 tane RH2 o da eşittir. NH3'ü de kaçla çarpıyoruz arkadaşlar? 3 ile. Bu nedenle 3 tane RNH3 yazarsak hızlarında kıyaslandığını bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar hız konusunda bizim dikkat etmemiz gereken iki tane ifade var. 1. Katsayılarını kullanacağız ve katsayısı büyük olana da hızının büyük olduğunu söyleyeceğiz. İster harcanma hızı sorulsun, ister oluşma hızı sorulsun. İkinci dikkat etmemiz gereken bir ifade ise birim. Birime dikkat edeceğiz arkadaşlar. Önce birime bakacağız. Birimde bize ne soruluyor? Biz o birimde sorulanı soru içerisinde bize verilenleri kullanaraktan ulaşmaya çalışacağız. Peki birim ne olabilir? Demiştik ki hız ifadesinin formülüne madde miktarındaki değişim bölü zaman aralığı. Madde miktarındaki değişim karşınıza ne olarak gelebilir? Kütle olur, mol olur, molarite olur. Peki zaman aralığından kastım ne? Saniye verilebilir, dakika, saat, gün, ay, yıl olabilir. Yani sorudaki birime bakaraktan biz bize kimi soruyorsa onun hızını bulmuş olacağız. Şimdi örneklerimize başlayalım. Birinci sorumuza bakarsanız böyle bir tane tepkime vermiş, yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi NO'nun hızının gösterimini istemiş bizde arkadaşlar. NO ne tarafta peki? Giren tarafta. Giren tarafta ise önüne ne koyacak? Eksi koymuş mu? Madde miktarındaki değişim bölü zaman aralığı dediği için birinci ifadem nedir? Doğrudur. Peki hızlar arasında kıyaslama istemiş. Ne yapacaktık? Katsayıların eşitliği. Katsayısı 2, 1, 2. O zaman kaçta eşitlenecek arkadaşlar? 2'de. Burası 1, burası 2 ve burası da 1. O zaman NO'nun 1 olması lazım. Peki NO2'nin de 1 olması lazım. Ancak oksijenin ne olması lazım? 2. O zaman hız ifadem nedir? Doğrudur. Peki oksijenin harcanma hızı NO'nun harcanma hızının 2 katı mıdır? Bakalım katsayısına. Katsayısı büyük olanın hızına büyüktür dedik. Oksijenin katsayısı kaç? 1. Peki NO'nun katsayısı kaç? 2. O nedenle arkadaşlar NO'nun harcanma hızı oksijenin harcanma hızının 2 katıdır. Bu ifadem nedir? Yanlıştır.
Geldik bir diğer sorumuza. Bize böyle hızlarının ifadesini vermiş, tepkime hızlar arasındaki ilişki. Birinci öncülde de neyi sormuş arkadaşlar? Tepkimeyi sormuş. Peki eksiler ne tarafta olacaktı? Giren tarafta harcanmayı gösteriyordu. O zaman girende A2 var yazdık. B2 var yazdık. Peki altındaki sayılarda nereye gelecekti? Katsayıya. A'nın altında 1, B'nin altında 2 koyulmuş. Peki üründe de kim var? C. O zaman tepkime denklemim nedir? Doğrudur. Peki C'nin molekül formülü. Molekül formülü girenler ürünlerde olacaktı. Girenlere bakın. Kaç tane A var? 2 tane A2. Kaç tane B var? 4 tane B4. Molekül formül bu arkadaşlar. Peki size ne formülünü vermiş molekül formülü yerine? Basit formülünü vermiş. O nedenle bu ifadem nedir? Yanlıştır. Peki hızlarının kıyaslanmasını sormuş A ve B arasındaki. Hemen katsayılarına bakıyorum. Biri 1, diğeri 2. Katsayıların eşitliğini kullanacağıma göre şurayı 2 ile çarparsam 2 tane RA2 kime eşittir? 1 tane RB2 eşittir. O nedenle bu ifadem de doğrudur. Doğrular sorulduğu için 1 ve 3'tür diyoruz. Geldik bir diğer örneğimize. Karbondisülfürle ilgili yanma tepkimesi vermiş. Açığa çıkanlarla ilgili hangi ifadem yanlıştır diye soruluyor arkadaşlar. Bakalım, karbondisülfürün harcanma hızı karbondioksitin oluşma hızına eşit midir? Hemen katsayılarına bakıyorum. Bunun katsayısı 1, bunun da katsayısı 1. O zaman buradaki harcanma hızı buradaki oluşma hızına nedir? Eşittir derim. 1 doğrudur. Peki <clears throat> kükürt dioksitin oluşma hızı karbondioksitin oluşma hızının 2 katıdır. Hemen katsayısına bakıyorum. Kükürt dioksitin katsayısı 2. Karbondioksitin katsayısı 1. Evet, bu bunun nedir? 2 katıdır. O zaman bu ifadem de nedir? Doğrudur. Oksijenin harcanma hızı karbondisülfürün harcanma hızının 3 katı mıdır? Hemen katsayısına bakıyorum. Oksijenin katsayısı 3, diğerinin katsayısı 1 mi? O zaman bu bunun kaç katı olacak arkadaşlar? 3 katı olacak. Ve geldik <clears throat> karbondisülfürün oluşma hızı, kükürt dioksitin oluşma hızı karbondisülfürün harcanma hızının yarısıdır. Bakalım katsayısına. Katsayımız burada 2 ama burada kaç? 1. Aslında bu bunun kaç katı arkadaşlar? 2 katı. Bize yarısıdır dediği için bu ifadem nedir? Yanlıştır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar katsayı kullanıyorum. Katsayıların geçişinden de harcanma veya oluşma hızlarına bakıyoruz. Şimdi bunları problem sorusuna bakarsak. Evet, bir tane yanma tepkimesi vermiş ve bu yanma tepkimesi ile ilgili de bir bilgi vermiş bize. Kiminle ilgili bilgi vermiş? C3H4. Peki bize kimi soruyor? O2 ile CO2'yi soruyor. Peki ne yapacaktık arkadaşlar? Birime bakacaktık. Bizden istediği birim Mol bölü saniye. Peki C3H4'ün hızını vermiş ya hani bize. Hemen birimine bakıyorum. Bu da mol bölü saniye. O zaman birimden kurtardık. Şimdi geriye ne kaldı arkadaşlar? Katsayıların eşitliğini kullanmak kaldı. Şimdi tepkimemizi şuraya tekrardan yazarsak C3H4 artı 4 tane O2 3 tane CO2 artı 2 tane suyumuz mu var? Şimdi bize kiminle ilgili bilgi verdiyse hemen onun altına geçiş yapıyorum. C3H4 ne kadar verilmiş? 0.2 kadar verilmiş. Katsayım ne kadar? 1. Bize kimi soruyor? Oksijeni. 1'e 0.2 ise 4'e 0.8 mol bölü saniyedir. İstediği buydu. Peki bir de ki CO2. CO2'nin değeri de ne gelecek arkadaşlar? 0.1'e 0.2 ise 3'e 0.6 bölü mol bölü saniyedir deriz. Birimi hallettikten sonra geri kalan iş katsayılarını kullanmak olacak. Geldik bir diğer örneğimize. Magnezyum artı 2 tane HCl tepkimesi vermiş arkadaşlar. 24 gram magnezyum metali HCl çözeltisine atıldığı zaman 100 saniyede bitiyormuş. Magnezyum metalinin asitteki çözünme hızını istemiş. Peki ne olarak istemiş? Mol bölü saniye. Peki benim elimde mol var mı? Yok. Ne var şu anda elimde? Gram. Peki molümüz neydi arkadaşlar? M bölü MA. M bölü MA yaparsak 24 bölü 24'ten buranın molü ne gelecek? 1 mol. Peki bir de ne var? Saniye birimde. Saniyemi de vermiş mi? O zaman hızına geçiş yaparsak magnezyumun. Magnezyumun molü 1. Saniyesi de 100. O zaman hızı ne geldi? 0.01 mol bölü saniye gelmiş oldu. Bir başkasını sormuş olsaydı katsayısını kullanaraktan geçiş yapacaktık arkadaşlar. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. N2O4 gazının derişimi 2 dakikada 0.4 molardan 0.36 molara düşmektedir. Daha doğrusu 40 molardan 0.36 molara düşmektedir. Aynı zamanda NO2 gazının oluşma hızı kaç molarite bölü dakikadır? Şimdi birime bakarsam bana ne lazım? Molarite bölü dakika. Dakikamı vermiş mi? Vermiş. Molarite mi de vermiş mi? Vermiş. Ama bana NO2'nin değil, kiminle ilgili bilgi var? N2O4. O zaman N2O4 için bir hız bulursak ve katsayısını kullanaraktan geçiş de yapabilirsiniz. Ya da bunun molaritesini bulup yine geçiş de yapabilirsiniz. Hangisi işinize geliyorsa arkadaşlar. Peki bunun molarite farkı 0.40 molardan kaça düşüyormuş? 0.36'ya. Ne kadar kaldı arkadaşlar harcanan kısımda? Ne kadar harcandı daha doğrusu? 0.04 kadar harcandı. Molarite bu. Peki katsayım ne?
1. 1'e 0.04 harcanıyorsa <clears throat> katsayım 2. 2'ye ne olacak? 0.08 molarite olacak. O zaman istediğinin hızını yazıyorum. Molaritesi 0.08. Peki dakikası 2. O zaman NO2'nin hız ifadesi ne geldi? 0.04 molar bölü dakika gelmiş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. 2 litrelik kapta sabit sıcaklıkta tepkimemiz gerçekleşiyormuş. 0.4 mol N2O4 gazının %25'i 10 saniyede ayrışıyormuş. <clears throat> Tepkimemizi tekrar yazalım arkadaşlar. N2 artı 2 tane O2. Peki N2O4 kaç molle başlıyormuş soruda? 0.4 molle başlıyormuş. Peki ne kadar ayrışacakmış? %25'i. 0,4'ün %25'ini alalım arkadaşlar. Buradan ne gelir? 0.1. Yani bu ne kadar harcanıyormuş? 0.1 kadar harcanıyor. Sonra ne yapacağız? Katsayılarını kullanacağız. Katsayısı 1. Bu 1'e 0.1 kadar harcanırsa katsayısı 1, bu da 0.1 kadar oluşur. Katsayısı 2, bu 0.2 kadar oluşur. Bakalım kimleri sormuş. Birinci öncülde N2'nin oluşma hızını sormuş. N2'nin hızını bulursak arkadaşlar. N2'nin hızını ne olarak istemiş? Mol bölü saniye. Molü ne kadar N2'nin? 0,1 kadar. Peki saniye soruda verilmiş ne kadar? 10 kadar. Hızım ne geldi? 0.01. Peki kimi sormuş diğerinde? O2. O2'nin hızına bir bakalım şimdi. <clears throat> Molüm ne kadar? Mol bölü litre çarpı saniye istemiş. O2'nin molü 0,2. Peki litresi ne kadar kabın? 2. Peki saniyesi neydi? 10. Buradan şurası sadeleşirse arkadaşlar bunun da hızı ne gelecek? 0.01. Yani 1 ve 2. öncüller nedir? Doğrudur. Geldik son öncülümüze şimdi. Kiminle ilgili sormuş? N2O4. Ne olarak sormuş? Mol bölü litre çarpı saniye. Ne kadar harcanmıştı? 0,1. Molü 0,1. Peki litrem ne kadardı soruda arkadaşlar? 2. Saniyem ne kadardı? 10. Şurası 1 bölü 200. Şunu da 5 ile genişletirsek 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 diye bir ifade gelir. Yani bu da doğru olmuş olur arkadaşlar.